Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek. Adımız bela diye yazılmıştı dağlara, taşlara. Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek. El tetikte, kulak gidişte. Ver sırtımız toprağa emanet. Baldıran acısıyla ovarak üşüyen ellerimizi, yıldız yorgan altında birbirimize sarıldık. Deniz çok uzaktaydı ve dokunamıyorduk, yalnızdık. Gece uçurum boylarında uzak çakal sesleri vardı. Yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpardı geçerdi. Göğsüne kekik sürerdi Nazlıcan, titrerdi buram buram. Gizlice ona bakarak yüreğimiz göçerdi. Belki de bir çoban kavalında yitirmiştik Nazlıcan'ı. Ateş böcekleriyle bir oldu, kırpışarak tükenmişti. Bir narin kelebekti, ölüsünü bırakıp tam ortamızda kurşun gibi, mayın gibi tutuşarak tükeniyordu. Oy Nazlıcan, vahşi bayırların maralı Nazlıcan. Nazlıcan saçlarının fırtına taralı. Sen de böyle mi giderdin yıldızlar ülkesine? Oy Nazlıcan, oy can evimden yaralı Nazlıcan. Nazlıcan, serin yayla çiçeği, Nazlıcan, deli dolu heyecan, göğsümde bir sevda kelebeği, Nazlıcan, ah Nazlıcan. Nazlıcan, serin yayla çiçeği, Nazlıcan, deli dolu heyecan, göğsümde bir sevda kelebeği, Nazlıcan, ah Nazlıcan. Artık yenilmiş, ordular kadar eziktik, sahipsizdik, geçip gittik. Parka ve yürek paramparçaydı. Gerisi ölüm duygusu, gerisi sabır ve sessizlikti. Geçip gittik Nazlıcan başına aramızda. Bedirhan bir geldikçe sırtından vurdular Bedirhan. Yarıp Yarıp çıkmışken nice büyük ufuklara, omuzumda kayan bir tüfek vardı. Usulca titredi ve iki yana düştü kollarına. Ölüm bir ısırgan otu gibiydi. Sarmıştı her yanımı. Devrilmiş bir ağaç ışığı gövdesi. Uzanıp bir damla yaş ile dokundum kipriklerine. Göğsüm çatlarırken nabzım tükenmişti sesinle. Sanki bir şakaydı bu. Birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigaraya saracaktı. Oysa ki ölüm sarmıştı. Randevusunu almıştı. Oy Nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı. Ey Bedirhan, katran gecelerin avlusu. Ey Bedirhan, pusuların belası. Sen böyle mi bitecektin? Adam mıydın konuşsana. Ey Bedirhan, ey mezarı kartal yuvası Bedirhan. Bedirhan, Bedirhan. Bedirhan, mor dağların kaçağı. Bedirhan, mavi gözleri şahan. Zalımda suskun bıçak. Bedirhan, ah Bedirhan. Bedirhan, mor dağların kaçağı. Bedirhan, mavi gözleri şahandı. Zulamda suskun gece bıçağı. Bedirhan, ay Bedirhan, oy Bedirhan. Yaktın beni Bedirhan, oy Bedirhan.